Oyuncu Nejat İşler ile yaşadığı tartışmada küfürlere tepki göstererek kafa atan muhabir Tarık Eker'in görevine son verildi. Beyaz TV, muhabirle yollarını ayırırken Eker de sosyal medya hesabındaki kanal ve programla ilgili tüm ibareleri kaldırdı.
Yaşanan olayın görüntüleri kısa sürede sosyal medyada yayıldı ve geniş yankı uyandırdı. Görüntülerde, mekan çıkışında muhabirlerin ısrarcı sorularına sinirlenen Nejat İşler'in ağır ifadeler kullandığı, ardından gazeteci Tarık Eker'in oyuncuya fiziksel müdahalede bulunduğu anlar yer aldı. Bu gelişmeler medya dünyasında büyük tepkiye neden oldu.
Olayın ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Tarık Eker, özür diledi ve yaşananların perde arkasını anlattı. Nejat İşler'in yalnızca kendisine değil kızına da hakaret ettiğini öne süren muhabir, bu nedenle öfkesine yenilerek söz konusu tepkiyi verdiğini ifade etti.
Magazin Gazetecileri Derneği, yaşananlara ilişkin yazılı bir açıklama yayımlayarak hem gazetecinin hem de sanatçının tavırlarını eleştirdi. Açıklamada, basın mesleğinin onurunu zedeleyen, muhatabı rahatsız edici boyuta ulaşan ısrarcı tavırların gazetecilikle bağdaşmadığı vurgulandı. Gazetecilerin her koşulda karşısındaki kişinin iradesine saygı göstermesi gerektiği hatırlatıldı. Bununla birlikte Nejat İşler'in öfkeyle sarf ettiği ağır sözler ve şiddete varan tutumun da kabul edilemez olduğunun altı çizildi.
Dernek açıklamasında ayrıca, olayı kayıt altına alarak sosyal medyada servis eden diğer muhabirlerin yaklaşımının da düşündürücü olduğu ifade edildi. Kamuoyunun güvenilir ve saygılı bir biçimde bilgilendirilmesi gerektiği, haberciliğin hiçbir zaman taciz, baskı ya da şiddet aracı olamayacağı hatırlatıldı.
Magazin Gazetecileri Derneği, meslek ilkelerinden taviz verilmemesi gerektiğini, bireysel hataların tüm camiaya mal edilmesinin doğru olmadığını ve gazeteciliğin saygınlığını korumak için her koşulda etik ilkelere bağlı kalmaya devam edeceklerini kamuoyuna duyurdu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.